Evde aşure yapamam, işte nohutları suya koyamam, bir gün bekleyemem, fasulyeleri koyamam diyenler arkadaşlar. Şimdi size mükemmel bir şey göstereceğim. Şu ikisini bakın gösterdim yukarıda. Kesinlikle almayın. İkisi de çok kötü. BİM'de şimdi size göstereceğim. BİM'de var, bazı yerlerde de var. İşte buradalar arkadaşlar. Bakın bu aşure çok kötü. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Çok böyle yapış yapış ve acayip şekerli. Bir de şekeri sanki glikoz şurubu gibi. O yüzden onu boş verin. İşte mükemmel aşure bu. Gerçekten yayla. Bunu birine verin tabağa koyup kesinlikle anlayamaz orijinal olup olmadığını, yani paket olup ürün olup olmadığını. O kadar iyi diyorum size. Birazdan göstereceğim. İki tane alayım ben. 10 numara. Pakmaya da güzel değil arkadaşlar.
Rüya gibi her hatıra, her yaşantı bana. Rüya gibi.